Sevgili dostlar, Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'de bugün e, ligin son maçı maç önünde Malatyaspor karşısında Galatasaray'ımızı mercek altına alacağız. E, ve e, yayın e, aslında saat yedideydi ama yayını e, yedi kırk beşe aldık. Çünkü ilk on birleri birlikte değerlendirmek için e, maç öncesi e, hemen kısa bir yayınla ilk on birleri değerlendirip sonra direkt e, ekranda gördüğünüz gibi hashtag konsantrasyonla bütün konsantrasyonumuzu e, maça veriyoruz. E, peki e, Nezahat Öbekçi burada, e, Ahmet Toprak e, Galatasaray şampiyon olsa da olmasa da gereğini yapmıştır demiş. Doğru. Murat Tevetoğlu iyi olan kazansın demiş. Hakikaten de hakemlerin ön plana çıkmadığı şöyle güzel, e, saygılı e, bir e, doksan dakika bekliyoruz. Hem Galatasaray maçında, özellikle Galatasaray maçında, Beşiktaş ve Fenerbahçe maçı da dahil. Norm T R iki Galatasaraylı taraftarlar stada gitmiş, e, stada alınmamış filan. E, evet, yani onlara çok girmeyelim artık. Pandemi ortamındayız. E, Galatasaray çıkar, futbolunu oynar, maç sahada oynanır, saha dışında oynanmaz diyelim. Ona inanalım. Yaşar İnce demiş, e, beşli defans nasıl geçeceğiz ya demiş. Beşli defans nerede var? Ben görmedim beşli defans. Selamünaleyküm, iyi yayınlar, kolay gelsin. Aleyküm selam Bora. Ee, Mehmet Ali Öbekçi iyi yayınlar, Ankara'dan selamlar. Selamlar Mehmet Ali Bey'e. Bugün şampiyon olacağız, başka yolu yok demiş e, sevgili Sedat Bayrak. E, evet abi haklısın demiş Norm T R iki. Nebahat Fettahlı da burada. İyi yayınlar. İstanbul'a sevgiler diyelim. E, bugün şampiyon olacağız, başka yolu yok demiş Sedat. Evet, bunu okuduk herhalde. E, Murat abi de başarılar demiş. E, Eren Yıldırım selamlar. Kadroyu nasıl buldunuz? E, kadro ile ilgili bir tweet attım. E, Fatih Hoca tecrübeyi seçmiş e, ama e, yani Arda artı Ryan Babel artı işte Emre Akbaba biraz yavaş oyun ama bu maçta çok hızlı aceleci oyun ihtiyacım var mı? Bunlar tartışılır. Bunların hepsini birazdan konuşacağız. Şöyle bir selamlaşıyoruz. Bir kırk elli kişiye ulaşır ulaşmaz e, teknik analize geçeceğiz. Burak da burada iyi yayınlar demiş. Kayseri'den selamlar. Burak'cığım, biliyorsun Kayseri'de ne yapman gerektiğini sana daha önce söylemiştim. E, her ne kadar e, önemli olmasa da sen Fenerbahçe'nin orada yenilmesini sağla bir şekilde, bilmiyorum artık ne yaparsın, papaz büyüsü mü yaparsın <laughs> bilmiyorum, şaka bir yana. Ee, Bilal Sönmez, Rize maçında yenildiğimizden beri hiç heyecanım kalmamıştı. Rahat rahat izliyordum ama şu anda inanılmaz heyecan var. Bende de inanılmaz heyecan var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir içeri gidiyorum, bir o odaya gidiyorum, bir öbür odaya gidiyorum. Bir dışarı çıkıyorum. Biraz böyle arabayla gezdim dışarıda. Gerçekten de kafamız her yerde.
E, Bilal Sönmez e, yorumunu okuduk. E, peki Nazan Hanım da burada. İyi yayınlar, selamlar demiş. İyi yayınlar. Efe demiş ki abi senin tahminini merak ediyorum. Beşiktaş iki iki, bizim maç iki sıfır ya da üç sıfır kazanacağını düşünüyorum. iki iki benim içime doğan bir skor sevgili dostlar. Abi kadro çok güzel demiş. Yani kadro beğeniliyor. O zaman biraz kadroyu konuşalım. Büyük ihtimal e, sevgili dostlar herkes e, e, artık e, maça, yayıncı kuruma e, fokus olmuş durumda. Bu arada hem e, Beşiktaş kadrosuna da bakarız, Fenerbahçe kadrosuna da bakarız, Galatasaray kadrosuna, rakiplerimize de bakarız. Sadece tek yönlü bir yayın yapmayalım. Böyle güzel interaktif başka maçları da değerlendirelim hep beraber e, sevgili dostlar. Peki taktik board'umuzu açalım. Ben taktik board'da şöyle kadroyu da yansıtayım yayıncı kurumdan. Hem de taktik board'da eğer kadroyu atladık mı atlamadık mı diye. Evet, ilginç bir şekilde e, Wallace, e, Hadebe var. E, Hafız var. Sanki üçlü defans gibi çıkmışlar. Ben ona e, dikkat edememiştim. Aslında beş üç iki çıkmış. E, şimdi fark ettim. E, Yeni Malatyaspor. Peki e, hemen taktik board'a geçelim sevgili dostlar. Evet, şimdi e, benim gördüğüm büyük ihtimal şöyle. E, e, şurada bir oyuncu daha var. O da Wallace. Sanki böyle gibi e, Malatyaspor'un kadrosu. Burada bir oyuncu eksik. Hemen bakalım şöyle. E, Zeki orada, Melon orada. Evet, Mehmet e, şey yok kadroda. Mustafa yok. E, beş üç iki gibi oynayan bir takım ya da işte beş üç iki şeklinde büyük ihtimal şöyle oynayan e, bir Fofana da burada diye düşünüyorum. Hemen bakıyoruz. Evet, Fofana'yı da koymuş kadroya. Malatyaspor'un hemen kadrosunu gösterdik. Galatasaray'da ise biliyorsunuz Mustafa Muhammed yerine Halil tercihi doğrudur. Halil formdadır. Mustafa, Fatih Hoca bir önceki maçın kadrosunu bozmadı. Dikkat ettiyseniz. Aynı o kadroya sadık oldu. Ben tekrardan onu da kontrol edeyim. Evet, şu anda kadro bu şekilde. Beklediğim kadro muydu? Açıkçası değildi. E peki bu sezon boyunca beklediğim kadrolar mı çıktı? E, değil. Çünkü ben teknik direktör değilim. E, bizler hani kendi daha önceki maçın belli kesitlerine göre e, acaba şu oyuncu mu oynar, bu oyuncu mu oynar şeklinde değerlendirmeler yapıyoruz. Bu maçta e, beklediğimiz kadro çıkmadı. Ama e, şimdi bu kadronun bir avantajı var arkadaşlar. Burada üç oyuncu var. Şöyle hemen sizlere o üç oyuncuyu işaretleyeyim sevgili dostlar. Burada üç tane çok tecrübeli ayak var.
Arda, Emre Akbaba ve Ryan Babel. Yani özellikle Arda ve e, Ryan Babel bu tarz finalleri oynamış e, oyuncular. Onun dışında tabii ki tecrübeli Marka, Donk e, ve e, Muslera. Yani bunlar da e, bu tarz maçları oynamış oyuncular sevgili dostlar. E, ve burada genç oyuncular e, ve e, hem de Türkiye tecrübesi az olan oyuncular var. Genç oyuncular Saracchi, Taylan, Gedson, Halil. E, Taylan tabii bir tık daha olgun öbürlerine göre, Saracchi, Gedson ve Halil'e göre. E, DeAndre Yedlin de Türkiye Ligi'nde tabii bu tarz e, atmosferde bir oyunu ilk defa oynuyor. Şampiyonluk oyunu olarak da ilk defa oynuyor. Çünkü her ne kadar e, Premier Lig'in gedikli bir oyuncusu olsa da bu, bu seviyede, bu tarz şampiyonluğun gergin ortamda ilk defa oynuyor. Bakalım oyuncuların ayakta kalması çok önemli. on bir kişi devam etmemiz çok önemli. Bizi şaşırtan böyle bir beşli savunma çıkması. Yani neden bir beşli savunma çıkmak istedi Ee, İrfan Buz? Bilmiyorum, çözemedim. Yani çünkü hep dört dört iki, hep dört dört iki devam eden bir e, bir Malatyaspor vardı. E, Bunlara bakarız. Biraz soru cevap yapalım. Biraz Twitter'dan hani belli tweetler var, onlara bakalım. Daha sonra da e, kadrolara bakarız e, sevgili arkadaşlar. E, Şöyle hemen soru cevap yapalım. E, Manavgat'tan selamlar demiş Toprak. Tuğra da burada. Renktaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın demiş. Malatya dört dört iki çıkmış demiş ama dört dört iki o zaman Semih'i oynatacak. Ama bu sefer Şabe'yi kanada mı koydu? Yani şöyle mi çıktı Murat abi? O zaman şöyle çıktı. Ee, Şabek sağ kanatta. Melon Fofana. Ee, evet e, o da olabilir. Hemen bakıyorum. Demek ki Mustafa'yı tercih etmedi. Mustafa yerine İshak Şabe'yi tercih etti. Acaba Hafız'ı mı ileri atacağız? Bakacağız. Maçı izleyince göreceğiz Malatya'nın dizilişini. Muhammed neden yok demiş. Bir sakatlığı vardı. E, Fatih Hoca daha sonradan Muhammed'i sokmak isteyebilir. Halil'i daha hazır bulmuş, e, görmüş olabilir. Ama bitiricilik yönden ben sanki acaba Mustafa Muhammed başlamalı mıydı diye düşünüyorum. Ee, Yaşar İnce beş üç iki abi demiş. Bana da beş üç iki gibi geldi Malatya'nın dizilişi sevgili Yaşar. Onun dışında bakıyoruz. Ee, bu arada da otuz beş kişiye ulaştık. Ee, yavaş yavaş e, gitgide artıyoruz ama dediğim gibi e, doğal olarak insanlar, bütün e, sevgili Galatasaraylılar maç önünde yayıncı e, kuruluşa, e, televizyonun önüne kilitlenmiş durumda. Bunu da birazdan yayını bitirince ben de yapacağım. Peki diğer takımların maçlarına da bakalım. Şöyle bakayım eğer bir soru kaçırdıysam. Tuğra beğenmeyi unutmayın, beğeni atın demiş. Hakan Yalçınkaya yeni geldi, iyi yayınlar. Yaşar İnce beş üç iki abi demiş Malatya için.
Norm e, T R iki abi Malatyalıyım ve Galatasaray'ı tutuyorum. Ne yapacağım? Kararsızım. Galatasaray'ı tut. Ama galiba Galatasaray'ı tutacağım çünkü Malat- Malatya kaldı ligde. Tabii ki Norm. Yani e, normal yani normal ol. Aman diyeyim. E, güzel kardeşim. Ömer e, Büyük Seymen e, P C'den izleyecekler. Selamun aleyküm <laughs> demiş. Peki. E, Yaşar İnce abi e, Adem defans arkasına top atan kurucu gibi on numara oynar. Evet, içeri giriyor Adem. Biliyorsunuz Adem büyük. E, ondan dolayı e, şöyle e, bakalım başka ne var? Maçkolik dört dört iki çıkartmış. Maçkolik evet genelde dört dört iki çıkarıyor Murat abi. Ahmet Eyüp Ordusu demiş ki Emre, Emre Akbaba, Emre Akbaba, Cimbom'un çocuğu Emre Akbaba demiş. Ee, yani e, işte Emre Akbaba'yı büyük iş düşüyor. Bitirici bir oyuncu. İki direk arası koşu yapıyor. Ee, bu sezon en çok gol katkısını sağladı. Keza Ryan Babel, ee, Emre Kılınç, işte Muhammed, Sofiane Feghouli, e, bunlar hep bir hamle oyuncusu olabilir. Keza Onyekuru'nun sakatlığıyla Oğulcan, Kerem bekliyorlar, bekleyecekler. Sıkıntı yok. beş oyuncu değişikliği var. Göztepe yönetimi Gürsel Aksel Stadı'ndaki maçı tribünden takip etmeme kararı aldı demiş sevgili Tuğra. Bilmiyorum. Gerçekten yani bunu neden almış, neden yapmış bilmiyorum. Hani etkisi var mıdır? Sıkıntı olmaz. Abi adamsın sen, en güzel futbol kanalısın demiş Hüseyin Hamza Kayış. Teşekkürler kardeşim. Şimdi o zaman ne yapalım sevgili dostlar? İlk on biri yansıttık. Kimisi dört dört iki diyor, kimisi beş üç iki diyor. Şöyle onunla ilgili hemen kısa bir yorum yapıp zaten Malatyaspor'un kontra atak futbol oynayacağını biliyoruz. Yani Fofana ile Arda da geldi. Selamlar, iyi yayınlar, saygılar demiş kardeşim Arda. Gerçekten o da çok güzel bir yayın yaptı. Hem Miralay abiyle, Murat abiyle hem de Galatasaray T V, bir başka Galatasaray T V yorumcusu Bülent Kaan Köse ile. Lütfen Arda Ergün'ün kanalına da abone olun eğer değilseniz sevgili dostlar. İyi yayınlar, başarılar demiş. Büyük ihtimal e, izleyici sayımız arttı. İşte dijital ailemizin bir parçası olan Arda'nın kanalını kapatıp sevgili Galatasaraylar bizim kanalımıza geliyor. E, bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Peki taktik board'u hemen gösteriyoruz. E, taktik board'da biz bu şekilde düşündük ama yani e, büyük ihtimal sevgili dostlar e, böyle de olabilir ama sanmıyorum. Büyük ihtimal şöyle üçlü defans hani beş üç iki tarzında çıktı diye düşünüyorum. Ee, şöyle de olabilir. Ya da Malan böyle sağda Zeki Yavru. Ee, tabii beş üç ikinin en büyük dezavantajı bu kanatlar. Burada eğer Galatasaray üstünlüğü sağlayabilirse e, şöyle yapalım o zaman. E, boşluk alanı kırmızıyla gösterelim sevgili dostlar. Yani şu alanlarda Galatasaray üstünlük sağlayabilirse eğer beş üç iki çıktığında sıkıntı olur. E, Fofana buraya yardıma gelirse e, yani şuraya şöyle bir e, şurayı hemen yapalım. Fofana buraya yardıma gelirse Fofana buraya yardıma gelirse burayı ikilemek için bu sefer içeride varyasyonlarla Galatasaray boşluk bulabilir. E, keza Malen e, tabii. E, eğer Fofana, Karim Hafez soldaysa ben Galatasaray olsam daha çok soldan geliştiririm ataklarımı, varyasyonlarımı. E, Saracchi Arda üzerinden e, takımı biraz çalkalarım. Yani çalkalamak nedir? E, karşı rakibi biraz sağ kanada yönlendirip solda boşluk, arka direğe atılan diagonal ters toplarla e, pozisyon bulabilir Galatasaray kesinlikle. Peki o zaman şöyle yapalım. Hemen e, bir yandan da e, diğer takımların e, kadrolarını size göstereyim. E, Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde. İrfan Can kalede, bu çok konuşuldu. Jahovic, Halil, e, işte Şerif, Soner. E, kötü kadro değil. Atınç, Alpaslan burada. E, yani Atınç'ta çok emin değilim. E, sağda da Beşiktaş'ın kadrosu var. Rozier, Wellington, Vida, N'Sakala, Atiba, Joseph, N'Koudou, Ghezzal, Gökhan Larin. Yani e, Sergen Hoca'nın elinde kim var? İleride oynatacağı oyuncular belli. N'Koudou, Gökhan, Larin, e, Ghezzal. E, ilginç çünkü e, e, farklı bir dört iki, e, dört bir dört bir oynamış. E, çünkü Adem Ljajic yok. Ben acaba Mensah mı diye düşündüm ama e, Gökhan tercihi var. Hani ben diyordum işte N'Koudou, Ghezzal, Larin olur ileri üçlüde. E, ilginç yani. E, Ljajic, Ljajic yerine acaba Mensah mı olurdu diye düşündüm. E, Fenerbahçe tabii çok ilgilenmiyoruz Fenerbahçe ile ama Fenerbahçe'yi de e, göstermek istedim. Büyük ihtimal e, yayıncı firma buradaymış. Evet, en sonunda ideal kadroyu buldu Emre Belözoğlu. Tebrik ediyorum. Yani Osayi bir kanatta, Ferdi bir kanatta, ortada Pelkas. Forvet'te Valencia en mantıklısı. Çünkü dört iki üç bir oynayan bir takım. Her ne kadar dört bir dört bir dizilse de e, Emre Belözoğlu sürekli e, garip bir şekilde orta saha iç oyuncularını kanatta oynatıyor. O kadar kanat oyuncusu olmasına rağmen elinde. E, bu kanat oyuncuları kim olabilir? Osayi Samuel, Ferdi, işte Valencia, Samatta gibi bir oyuncu ya da e, Thiam gibi bir oyuncuyu kullanmıyor. E, tabii hocaların e, bu da Kayserispor için çok önemli, kritik bir maç. Kayseri'de tam kadro çıkmış sevgili dostlar. Peki e, kadroları gösterdik. Ondan sonra soru cevapla çok fazla uzatmadan e, biliyorum hepimiz aşırı heyecanlıyız. E, soru cevapla bitireceğiz yayınımızı. E, B C K golü düşündüğü için on bire e, töreye almış demiş. E, yani mantıklı. Mensah çünkü çok iniş çıkışlı e, e, bir e, şeyi var. E, nasıl diyeyim? Mensah'ın çok iniş çıkışlı bir e, grafiği var sevgili dostlar. Kayseri beraberlik yeter. E, evet, Kayserispor berabere kalırsa bu olur.
Abi Göztepe yenilir demiş Hüseyin Hamza Kayış. Olabilir. Ahmet Eyüp Ordusu beş yüz kişilik Beşiktaş tarafı stada giriyorlarmış. Haksızlık. Abi kim giriyorsa stada her şeyden önce aman diyeyim kimse ne hasta olsun ne rahatsız olsun, bunlar çok önemli sevgili dostlar. Abi Galatasaray'da ikinci yarı kim girer? Yani ikinci yarı kim girer? İşte o on birde kim girebilir arkadaşlar ikinci yarı? E, biliyorsunuz Kerem girebilir. E, Mustafa Muhammed kesin girer diye düşünüyorum. E, onun dışında e, işte e, bilmiyorum, belki alabilir ama e, Emre Kılınç e, girer kesin ama belki Sofiane Feghouli maçın gidişine göre. Galatasaray'ın yenilme ihtimali var demiş Hüseyin Hamza Kayış. E, her takımın yenilme ihtimali var sevgili kardeşim. E, Murat Aslan Feghouli olsa çok farklı konuşurduk. İyi bir Feghouli, diri bir Feghouli olsaydı öyle. E, Norm T R iki dostum bu yüzdü demiş. E, Polisler bizim tarafımız e, şampiyonluk kutlaması için e, girmek istemiş, izin verilmemiş, üzdü demiş. E, Pekosbil Töre defans açısından zayıf kalır. Doğru söylüyorsun. Topsuz oyunda biraz kopuk. Beşiktaş'ın maçkolik bildirimlerini açmayacağım. Baskı altında olmak istemiyorum. Evet, sadece Galatasaray maçına konsantre olun arkadaşlar. Hadi be Fenerbahçe alırsa inletirim yeri göğü demiş Ulu Reis. Peki. <laughs> E, Onyekuru yok değil mi abi? Yok. Sakat Emre'cim. Onyekuru yok. İlk on birde de yok. Yedekler arasında da göremedim. Hüseyin Hamza Kayış bence Galatasaray iki bir yener. E, B J K iki sıfır alır bence demiş. E, selam. Önce galibiyet sonra fark demiş. İsmini okuyamadığım sevgili arkadaşım. Ömer Büyükseymen ilk on dakikada golü bulursak hem bizim için hem de Göztepe için e, maç çözülür diye düşünüyor. Evet, haklısın. Mehmet elli yedi Malatya'nın e, diye nokta nokta diye bir şey demiş. O arkadaş yeni geldi hemen. Onu hemen şöyle e, biraz yasaklayalım. E, hoşça kal diyelim ona. Terbiyesiz konuşan e, kişilere hiç e, yer yok bu platformda. Adam Hayatlar demiş. Feghouli gibi bir oyuncu bu yorumları yapıyor olmak üzüyor beni demiş Adam Hayatlardan Arda. Winner bir oyuncu fakat e, bu hali kabul edilmez. Yani iki yıldır, neredeyse iki yıldır sevgili Arda Feghouli'yi mumla arıyoruz. E, çok haklısın kardeşim. E, şundan dolayı yani e, bakınız bir Ghezzal performansı var Beşiktaş'ta. yirmi golden fazla gol katkısı var. Sofiane Feghouli ne yapmış? E, gerçekten yetersiz. Galatasaray'ın en çok kazanan ikinci oyuncusundan beklentilerimiz çok daha fazla yüksek sevgili dostlar.
Sağ kanatta hiç başarılı olamayan Arda Turan böyle bir maçta niye ısrar ediyor? Kerem Feghouli varken demiş Boratar. Arda solda oynar. Büyük ihtimal Babel e, sağda oynar. İlk yarı iki sıfır demiş Pekospil. Evet, e, gerçekten de e, ağzından bal damlıyor diyeyim. Emre Kılınç niye başlamıyor? Gerçekten son haftalarda çok iyi oynuyor. Evet, e, güzel bir soru. E, Şahan Ali e, Sarı Altın demiş ki arkadaşlar dua edelim. Umarım bugün e, bizim yeneceğimiz e, Beşiktaş'ın yeneceği e, yenileceği bir gün olur demiş. Amin. Peki edelim. Hüseyin Hamza Kayış bence Malatya maçı verir. Çünkü bizim Malatya'nın e, bir hedefi yok demiş. Öyle maç verme diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Yani e, e, kimse kimseye maç vermez. Bütün sahaya çıkan bütün futbolcular yenmek için oynar. Solda Arda oyun kurucu, sağda Babel ikinci forvet olarak oynayacaktır demiş Alp. E, katılıyorum sevgili Alp. Ulu Reis demiş ki inşallah G S ve Beşiktaş yenilir, Fener yener. <laughs> Evet, e, siz biraz inşallah maşallah kaldınız. E, bakalım. Beşiktaş bir, Göztepe sıfır, Galatasaray bir, e, Malatya bir, Fenerbahçe iki, Kayseri bir demiş Johnny Bravo. Feghouli sezon sonu gönderilmeli, bir buçuk yıldır adam akıllı top oynamıyor demiş Ra Rain. E, kesinlikle katılıyorum. Ö- Ömer Büyükseymen Galatasaray ilk yarı üç sıfır, Göztepe bir, Beşiktaş sıfır demiş. Peki arkadaşlar, sizin de zamanınızı çok fazla almıyorum. Şöyle bir yirmi dakikalık kısa bir yayın yaptık. Galatasaray on birinden bahsettik. Fatih Hoca şimdi seçtiği oyuncular tecrübeyi, sakinliği seçmiş. Bu biraz yavaş oyunu getirebilir ama Gedson gibi, işte Saracchi gibi, Halil gibi, Taylan gibi dinamik oyuncular da var. Halil Dervişoğlu gibi. Dinamizm de var. Babel çok formda. Gerçekten çok formda olan bir Babel. Bekleyip göreceğiz. Umarım Galatasaray'ın kazanacağı bir maç olur. Umarım şampiyonluk gecesi programını birlikte yaparız sevgili dostlar. Çıkmadan önce lütfen yayını beğenip bizlere abone olmayı unutmayın. Esen kalın efendim. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.